Rabbim bana hükümranlık verdin ve bana olayların yorumunu öğrettin. Ey göklerin ve yerin yaratıcısı, dünyada ve ahirette benim yanımda yakınımda olan, beni koruyup destekleyen sensin. Bana hayatımı Müslüman olarak tamamlamayı nasip et ve beni iyi insanların arasına kat. Bu ayete göre Hazreti Yusuf Aleyhisselam ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Allah'a dua ettiğine ulaşabiliriz. Burada bir dua var. Rüyaları yorumlama ilminin verildiğine. Evet, buna da söyleyebiliriz arkadaşlar. Ne diyor? Ee, bana hükümranlık verdin ve bana olayların yorumunu öğrettin ifadesinden bunu anlayabiliriz. Ailesine iyi davrandığına, bununla ilgili bir durum yok. Yüce Allah'ın kendisine yardım ettiğine, evet beni koruyup destekleyen sensin, benim yanımda yakınımda olan sensin ifadelerinden Yüce Allah'ın yardımına mazhar olduğunu da söyleyebiliriz. Bu durumda cevabımız Hazreti Yusuf bir gece rüyasında on bir yıldız, güneş ve ayın kendisine secde ettiğini gördü. Babasına bu rüyayı anlattı. Babası bu rüyayı kardeşlerine anlatmamasını istedi. Hazreti Yakup'un Hazreti Yusuf'tan bu rüyayı anlatmamasını istemesinin nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Evet arkadaşlar, Hazreti Yusuf bir rüya görüyor ve Hazreti Yakup bunu kardeşlerine anlatmamasını istiyor. Peki neden? Çünkü bu rüyayı ve yorumunu kıskanacaklarını düşündükleri için. Cevabımız B seçeneğidir. Kardeşlerinin Hazreti Yusuf'u kıskanarak ona kötülük yapacaklarından endişelenmesidir. E sonunda da biliyorsunuz ki kardeşleri ona kötülük yapacaklar. Cevabımız bu nedenle B. Hazreti Yusuf'un babasının memleketi olan Kenan diyarında şiddetli bir kıtlık yaşanmaktayken Hazreti Yusuf Mısır'da önemli bir devlet kademesinde bulunuyordu. Hazreti Yusuf'un ağabeyleri Mısır'da bir devlet görevlisinin yoksul halka erzak dağıttığı haberini duymuşlardı. Bu nedenle buğday almak için iki kere Kenan ilinden Mısır'a geldiler. Hazreti Yusuf onları tanımıştı ama onlar kardeşlerini tanımamışlardı. Hazreti Yusuf kendisi ağabeylerine tanıtınca yıllar önce yaptıklarından büyük utanç duydular. Hazreti Yusuf onları affettiğini söyleyerek ailesinin tamamını Mısır'a davet etti. Bu metinde Hazreti Yusuf'un hangi özelliği öne çıkmaktadır? Burada affediciliği öne çıkmış değil mi? Kardeşleri ona o kadar zulmetmesine rağmen o onları affetmiş arkadaşlar. Bu da Hazreti Yusuf'un merhametli olduğunu bizlere gösterir. Cevabımız C seçeneğidir. Asra yemin ederim ki insan gerçekten ziyan içindedir. Bundan ancak iman edip iyi ameller işleyenler, birbirlerine hakkı tavsiye edenler müstesnadır. Onlar ziyanda değillerdir. As suresi verilmiş. As suresinde aşağıdaki konulardan hangisinden bahsedilmemektedir?
Ahlaktan bahsediliyor arkadaşlar. Ne diyor? İyi ameller işleyenler, yani ahlaklı davrananlar demek istiyor aynı zamanda. İnançtan bahsediyor. İman etmek, inanmak Yüce Allah'a. İbadet, ibadetten de bahsediyor arkadaşlar. İyi amellerin içerisinde ibadetler de vardır. Fakat kıssa kısmından bir örnek verilmemiş. Cevabımız kıssa, yani D seçeneği. Asr suresinde samimi bir şekilde iman etmek, salih amel işlemek, hakkı tavsiye etmek öğütlenmektedir. Buna göre aşağıdaki ayetlerden hangisi Asr suresinde öğütlenen konulardan biriyle ilişkilendirilemez? Ey müminler, siz hayır işlerinde yarışın. Bakara suresi yüz kırk sekizinci ayet verilmiş arkadaşlar. Bunu ilişkilendirebiliriz. Çünkü salih amel işlemek aynı zamanda hayır işlerinde yarışmak diyebiliriz. Salih amel iyi işler yapmaktır. Hayır işlemek, yani yardım etmek bunun içerisine girer. İman edip yararlı iş yapanlara gelince onlar cennetliktir. Zaten burada neden bahsediyor? İman etmek ve salih amel, yani yararlı işten bahsediyor. B'yi de ilişkilendirebiliriz. C'de ey iman edenler, sabır ve namaz ile Allah'tan yardım isteyin. Çünkü Allah muhakkak sabredenlerle beraberdir ifadesi geçiyor. Burada da gene iman etmek geçmiş arkadaşlar, hakkı tavsiye etmek geçmiş. Dolayısıyla C'ye de ulaşabiliriz. De ki içinizden gizleseniz de açığa vursanız da Allah onu bilir. Göklerde ve yerde olanları da Allah bilir. Allah her şeye kadirdir. Burada yukarıda verilen Asr suresinde anlatılan konularla ilgili bir durum geçmemiş. Cevabımız D. Hazreti Yusuf evin küçük çocuklarından olduğu için babası kendisine daha fazla ilgi gösteriyordu. Bu ilgi büyük kardeşlerin zamanla ona karşı husumet beslemelerine, hatta onu öldürmek istemelerine yol açtı. Ama babalarından çekindikleri için içlerinden biri Yusuf'u öldürmeyin, ona bir kuyunun derinliklerine bırakın, böyle yaparsanız yolculardan bulup onu alan olur dedi. Böylece onu öldürmeden Hazreti Yusuf'tan kurtulacaklar ve babalarının sevgisini üzerine toplayacaklardı. Buna göre Hazreti Yusuf'un kardeşlerinde ona karşı aşağıdaki duygulardan hangisine rastlanmaz? Kesinlikle kıskançlık vardır arkadaşlar. Kıskanıyorlar babalarının sevgisini. Nefret vardır ki nefret ediyorlar aynı zamanda. Çekememezlik kıskançlıkla eşit duygudur. Dolayısıyla bu duygu da var. Fakat kardeşlerinde hoşgörü duygusunun olduğunu söyleyemeyeceğiz. Cevabımız C. Hazreti Yusuf henüz küçük bir çocukken kardeşleri tarafından kıskanılmış ve bir kuyuya atılarak ölüme terk edilmiştir. Kuyudan kendisini çıkaranlar onu köle olarak satmışlar ve daha sonra Mısır'a iftiraya uğrayarak hapse girmiştir. Bütün bu olanlara katlanan Hazreti Yusuf daha sonra layık olduğu ilgiyi göstererek Mısır'ın maliyesinden sorumlu kişi olarak ödüllendirilmiştir.
Bu metinden Hazreti Yusuf Aleyhisselam'la ilgili çıkarılabilecek en kapsamlı düşünce aşağıdakilerden hangisidir? En kapsamlı düşünce arkadaşlar, sabrına karşılık Allah tarafından iyi bir makama getirilmiştir. Bunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pek çok zorluktan geçiyor. Kuyuya atılıyor, ölüme terk ediliyor, kuyudan çıkarılıyor, köle oluyor, iftiraya uğruyor, hapse giriyor ve fakat sonunda, sabrının sonunda ne yapıyor? İyi bir makama getiriliyor. Cevabımız C seçeneğidir. Asr suresi insanı ebedi mutluluğa ulaştıracak ve ebedi hüsrandan kurtaracak temel yolları açıklar. Buna göre Asr suresinin genelinde verilen mesajla Kur'an'ın aşağıdaki özelliklerinden hangisi ilişkilendirilemez? Uyarıcı olması elbette ki ilişkilendirilir arkadaşlar. Çünkü Asr suresi ile insanlar uyarılıyor. Doğru yolu göstermesi ebedi mutluluğa ulaştıracak yolu gösteriyor. Yolları açıklaması doğru yolu gösterdiğini verir bize. Hidayet rehberi olması, hidayet doğru yol demektir. Evet, Asr suresinde hidayet rehberi olması özelliği de var. Kalplere şifa vermesi, Asr suresinin içerisinde şifa ile ilgili bir durum söz konusu değil. Dolayısıyla cevabımız Hazreti Yusuf daha çocuk yaşlardayken en yakınlarının ihanetine uğramış, memleketinden çok uzaklara köle olarak götürülmüş, türlü iftiralara maruz kalıp hapse atılmış. Fakat o bu olumsuzluklar karşısında metanetini ve Allah'a olan güvenini hiç kaybetmemiştir. Kardeşlerinin kendisine yaptığı kötülükleri bağışlamış, yaşamış olduğu zorluklara karşı üstün bir ahlak örneği sergilemiştir. Hazreti Yusuf'un bu tutum ve davranışları aşağıdaki kavramlardan hangisine örnek oluşturmaz? Hazreti Yusuf arkadaşlar merhametlidir. Bunu nereden anlıyoruz? Kardeşlerini bağışlaması bize merhametli olduğunu gösterir. Hazreti Yusuf sabırlıdır. Her türlü iftiraya maruz kalmış, hapse atılmış fakat bu olumsuzluklar karşısında metanetini yani sabrını korumuş. Allah'a güvenini de korumuş arkadaşlar. Allah'a güven de tevekkül demektir. Tevekkül işlerimizi yaptıktan sonra Allah'a güvenmek, dayanmak gibi anlamlara gelir. Dolayısıyla Hazreti Yusuf için tevekkül sahibiydi de diyebiliriz. İstişare danışmak demektir. Fikir alışverişinde bulunmak demektir. Yukarıda ya da Hazreti Yusuf'un kıssasında istişare örneği yoktur. Cevabımız D seçeneği. Asr suresinde iman edip de salih ameller işleyenlerin kurtuluşa erecekleri vurgulanmaktadır. Buna göre hususlarından hangilerinin Asr suresinde değinilen kurtuluşa ulaştıracak eylemler arasında yer alması beklenir?
Allah'a şirk koşmamak. Kesinlikle bunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Çünkü salih ameller arasında kurtuluşa eriştirecek özellikler arasında Allah'a ortak koşmamak, şirk koşmamak da vardır. İnfak faaliyetlerinde bulunmak, yani yardım faaliyetlerine katılmak, insanlara yardımda bulunmak, infak demektir arkadaşlar. İnsanlar arasında huzursuzluk çıkmasına neden olmak, tabii ki bu yanlış bir davranıştır, doğru bir davranış değildir. Bu durumda bir ve iki doğru, yapılması gereken, bir Müslümanın yapması gereken davranışlar olduğu için cevabımız A seçeneği. Asr suresinde dini sorumlulukların temelini oluşturan ilkelerden bahsedilir. Bu kısa surede iman, salih amel, hakkı ve sabrı tavsiye etmek gibi esaslara değinilir. Bu esaslar bütünlük içinde benimsenerek yaşandığı takdirde insanı dünya ve ahiret mutluluğuna ulaştırır. Buna göre aşağıdaki tutumlardan hangisi Asr suresinin mesajına aykırılık içerir? İslam'ın inanç esaslarına bir bütün halinde inanmak. Bu doğrudur arkadaşlar. Asr suresinde iman etmek de vardır. Dolayısıyla inanç esaslarındandır. C seçeneği karşılaşılan herhangi bir musibet nedeniyle isyan etmemek, yani sabretmek vardır. Dolayısıyla sabrı tavsiye etmek bu anlamdadır. Anne babamız lehinde de olsa yalancı şahitlik yapmamak. Her zaman neyin yanında olmak? Haklının yanında olmak, hakkı savunmak gene Asr suresinin konuları arasındadır. Bütün dünyevi işlerde bireysel menfaatleri esas almak. Bütün dünyevi işlerde bireysel menfaatleri esas almak tabii ki yoktur arkadaşlar. E, cevabımız B seçeneğidir. B seçeneği, yani bütün dünyevi işlerde bireysel menfaatleri esas almak İslam'ın istediği bir durumda değildir zaten. Asr suresinde değildir bu durumdan dolayı cevabımız B. Hazreti Yusuf kardeşlerinin ihanetinden sonra bir köle olarak Mısır'a gelmiştir. Burada da sarayda da kendisine atılan iftira sebebiyle hapse atılmıştır. Fakat bütün bu zorlukların sonunda Mısır'a Maliye Bakanı olup babası ve çok sevdiği kardeşi Bünyamin'e kavuşmuştur. Bu parçaya göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Yüce Allah Hazreti Yusuf'u birçok imtihandan geçirmiştir. Buna ulaşabiliriz. Hazreti Yusuf'un başına gelen olaylara sabretmiştir. Evet, hapse atılmış, bu zorlukların sonunda ne yapmış arkadaşlar? Bütün iyiliklere de kavuşmuştur. Dolayısıyla bunlara da sabretmiştir. Yüce Allah Hazreti Yusuf'u koruyup göz, gözetlemiştir. Bu da doğru. Hazreti Yusuf Maliye Bakanı olduktan sonra kardeşlerini affetmemiştir. Hayır arkadaşlar. Mısır'a Maliye Bakanı olup babası ve çok sevdiği kardeşi Bünyamin'e kavuşmuştur. Kardeşlerini de affetmiştir. Affetmemiştir. Yanlış bir ifade. Cevap.
Andolsun ki Yusuf ve kardeşlerinin olayında hakikati arayıp soranlara nice ibretler vardır. Yusuf Suresi yedinci ayet. Aşağıdakilerden hangisi Hazreti Yusuf'un kıssasından çıkarılabilecek dersler kapsamında değerlendirilmez? İffetli olmak. Evet, Hazreti Yusuf'un kıssasında arkadaşlar iffetle ilgili bölüm vardır. Hapse girmesine sebep olmuştur. Sabırlı olmak vardır. Hazreti Yusuf'un kıssası bize sabırlı olmayı öğretir. Sabrın sonunda da mükafatını almayı. Merhametli ve yardımsever olmak. Hazreti Yusuf'un kardeşlerini affetmesi de bize merhameti, hoşgörüyü ve yardımsever olmayı gösterir. Yapılan kötülüklere aynı şekilde karşılık vermek. Tabii ki bu durum yoktur. Hazreti Yusuf yapılan kötülükleri affetmiştir. Cevabımız D.